Neden o gün yaşayan sahabiler Hazreti Hüseyin'e destek olmadılar?
O gün yaşayan sahabe efendilerimiz var mıydı? Elbette vardı. Olay hicretin altmış birinci yılında oldu. Bugün adını bildiğimiz birçok sahabi efendimizin o günlere kadar yaşadığını, o günlerden sonra da yaşadıklarını biliyoruz. Mesela birkaç ismi hatırlarsak Abdullah İbni Zübeyir onlardan bir tanesidir. Abdullah İbni Ömer onlardan bir tanesidir. Abdullah İbni Abbas onlardan bir tanesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetkarlığını, hizmetini yapan Enes bin Malik onlardan bir tanesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kerime zevcelerinden olan Ümmü Seleme annamız onlardan bir tanesidir. Zeyd bin Erkam Allah'ın doğruladığı genç olarak tarihe kaydedilen o büyük isim, Ensar'ın yiğitlerinden olan o isim onlardan bir tanesidir. Daha başkaları da vardır. Ancak o gün yaşayan sahabe efendilerimizin büyük bir kısmı asla zulme ortak olmadılar. Asla zalimi desteklemediler. Asla zalimin yaptıklarını hoş görmediler. Toplum inanılmaz derecede bozulmuştu. O bozulmuşluğun üzerinden sahabe efendilerimiz düzeltmeye gayret ediyorlardı. Ama fitne o kadar büyümüştü ki o yangını söndürmeye kimselerin gücü yetmiyordu. Hal böyle olunca içtihatta bulundu sahabe efendilerimiz. Hazreti Hüseyin'in içtihadı kıyam noktasındaydı. Diğer sahabe efendilerimizin içtihadı sükunet tavrı üzerindeydi. Bu sükunet zillet demek değil, zulmü desteklemek demek değil. Sessiz kalalım ama bir şekliyle zulme ortak olmayalım. Müslüman kanı dökülmesin, fitne daha fazla büyümesin. Ne yapalım, nasıl bir şey yapalım, bir yol bulalım noktasındaki bir tavırdı. Ama Hüseyin radıyallahu anh böyle de davranmadı. Ben kıyam edeceğim dedi. Kufelilerin o vaatlerine güvendi. Mektuplaşmalar oldu. Gelen mektuplarda sana destek vereceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız deyince Hazreti Hüseyin yola çıktı. Ama o zaman Ubeydullah İbni Ziyad inanılmaz derecede bir baskı oluşturdu. Kufe'de yaktı, yıktı, kimisini satın aldı, kimisini öldürdü, kimisini korkuttu ve Hazreti Hüseyin'e destek verme noktasında halkta bir mecal bırakmadı. Ondan sonra da olan hadiseler olmuş oldu. Hazreti Hüseyin'le beraber o yola çıkmayan sahabe efendilerimizin en büyük endişesi Kufelilerin bu işi sonuna kadar sürdüremeyeceği noktasındaki korkularıydı. Haklı çıktılar mı? Haklı çıktılar. Ama Hazreti Hüseyin de kaderinden, ecelinden kaçamayacaktı.
Netice itibariyle benim gitmem lazım diyerek o yola revan oldu. Başına ne gelecekse gelsin, yeter ki bu noktada ben dedemin bana verdiği o mirasın sadakatini ortaya koyayım noktasında bir hassasiyet ortaya kondu ve yaşananlar yaşandı. O gün yaşananların tamamını değerlendirebilmemiz için bu İslam tarihinin kırılma noktalarını iyice tespit etmemiz gerekiyor. Bunlardan en önemlisi ve en başta irdelenmesi gereken mesele de Hazreti Osman'ın şehit edilme meselesidir. Aslında sonraki süreçte mesela Cemel'de, Siffin'da, Nehveran'da, Kerbela'da ve ondan sonraki hadiselerde hep Hazreti Osman'ın o şehadetinin etkileri vardır. O şehadet edilme meselesi tarihe Fitnetül Kübra diye geçti. Yani büyük fitne olarak geçti. O hadise sonraki süreçleri ve sonraki hadiseleri de ne yazık ki etkileyen bir süreç oldu. Şu kadarını söyleyeyim ki Hazreti Osman'ı şehit edenler kimdiyse o şehadetinin üzerinden rant sağlayanlar da aynıları oldu. Kanı döken kimse rantı götüren de o oldu. O kanın dökülmesine sebebiyet veren kimlerdiyse daha sonra o kanın üzerinden başka başka hesaplar görenler de aynı eller oldu. O ellerden bir tanesiydi işte Mervan bin Hakem. Mervan bin Hakem'in Hazreti Osman'ın şehadetindeki meselesini iyice gördüğümüz zaman bu sözlerin ne anlama geldiğini daha iyi göreceğiz. Ortamı iyice anlamak, sahabe efendilerimize bu noktada haksızlık etmemek için bir tablo aktarmak istiyorum sizlere. Kerbela olmuş, Ubeydullah İbni Ziyad'ın sarayında bazı şeyler yaşanmış. O Hazreti Hüseyin'in kesik olan başı saraya getirilmiş. İbni Ziyad elinde kamçıyla Hazreti Hüseyin'in başıyla oynarken dudaklarıyla kulaklarıyla ne de güzel dudakları varmış diye alay ederken orada Zeyd bin Erkam, Allah'ın kendisini doğruladığı o genç, o günlerde yaşı ilerlemiş artık yaşlı bir zat olmuş, dayanamıyor ve o anda ey zalim diyor, çek kamçını, vallahi senin oynadığın ve alay ettiğin o başı defaatle ben Resulullah'ın öptüğüne şahit oldum. Unutma, yarın senin şefaatçin kimler olacak ama onun şefaatçisi dedesi Resulullah olacak diyor. Ve sonra çıkıyor Kufe'nin sokaklarına Zeyd bin Erkam, o güne kadar sükunet tavrını takınan bir isimdir o ve o günden sonra artık sessizliğini bozacak. Ey Arap cemaati diyecek, size bu zillet yeter, bu zilletle kahrolacaksınız. Siz ki peygamberin torununun kanının dökülmesine sessiz kaldınız, hatta destek oldunuz, bu zillet size yeter diyerek o noktadaki tavrının nasıl değiştiğini ortaya koyacaktır. O kesik olan baş, Ehli Beyt'in kadınları, hasta olduğu için kurtulan İmam Zeynel Abidin, küçük olduğu için kurtulan Ömer zincirlere vurulmuş bir vaziyette Kufe'den Şam'a getiriliyor. Şam halkı sokaklara dökülmüş, İnsanlar farklı bir hal yaşıyorlar. Hakaret eden, alay eden, bağıran, çağıran şaşırıyor Ehli Beyt'in mensupları. Niye bu insanlar bize bu kadar öfke kusuyorlar? Niye bu kadar öfkeliler diye. Ve o insanlar yürü götürülürken yaşlı bir zatla karşılaşıyor İmam Zeynel Abidin. Yaşlı zat da bağırıyor çağırıyor onlara. İmam Zeynel Abidin yaş genç o günlerde yirmi üç yaşlarında bir delikanlı. Dönüp o bağıran yaşlı zata diyor ki amca diyor sen niye bize bu kadar öfkeyle bağırıyorsun? Biz sana ne yaptık, sen bizi tanıyor musun? Biz kimiz de bu kadar öfkeyle bize yaklaşıyorsun? Tabi tanıyorum diyor sizi. Siz Osman'ın katillerisiniz. İmam Zeynel Abidin diyor ki ne Osman'ın katilleri ya, biz Resulullah'ın çocuklarıyız. Biz Ehli Beyt'in mensuplarıyız. Bunu deyince o yaşlı zatın dünyası yıkılıyor. Ve bir anda şöyle bir cümle söylüyor o yaşlı zat. Allah Yezid'i kahretsin. Kaç günden beridir Şam sokaklarında Osman'ın katilleri gelecek diye bir algı oluşturdu. Algılar böyle işliyor zaten, böyle yönetiliyor zaten. Eğer böyle olmasaydı peygamberin torunları Müslümanım diyen insanlar tarafından öldürülebilir miydi? Dolayısıyla burada sahabe efendilerimizin o günkü tavırlarını olayların geliş sürecinden, yaşanma sürecinden, sonraki süreçten bağımsız bir biçimde ele alırsak haksızlık yapmış oluruz ve doğru neticelere varamayız. Her tarihi olayı değerlendirirken o bağlamı iyice irdelemeliyiz. Nasıl oldu, nasıl bu noktaya geldi, neler sebepler olur, olarak oluştu, bütün bunları irdelemeden sadece olayın sonucuyla ilgilenirsek doğru bir not, neticeye varamayacağımız için bu olayda da Kerbela vakasında da olayın bütün yönleriyle irdelenerek ortaya konduğu zaman ancak doğru bir netice elde edilebilir. Rabbimize niyazda bulunalım, doğru anlayabilecek ferasetleri bizlere versin ve bizim yolumuzu, çizgimizi her daim hak yolun, hak çizginin içerisinde kılsın. Son nefesimize kadar da bizi istikametten ayırmasın.